Selamünaleyküm herkese. Merhaba arkadaşlar, ne var ne yok, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben nerelerdeyim? Adana'ya geldim arkadaşlar. Adana'da Dost Mezat'ın düzenlemiş olduğu üçüncü etkinliğine davetliydik. Oraya geldik. Burada ne var? Büyükbaşların açık arttırmayla satışı var. Oraya geldik. Umarım güzel bir etkinlik olur. Bizler için de farklı bir şey. Böyle hayvan satış falan dedim mi biraz daha pazarlık işi falan güzel olacağını düşündüm. O yüzden bir sürü arkadaşımızla bu etkinliğe katıldık.
A V M'nin oraya geri geldim işte.
Navigasyon değişik değişik yerler. Bak şık diye durdu. Hatalı sallama, hatalı sallama. Gitti öte. Büyük bir alan.
Güzel olmuş ama aşırı büyük. Kaç metrekare ki acaba buranın yeri?
Evet, muhtemelen hepsini göreceğiz.
Bizim köyden büyük burası.
Şuraya doldurmuşlar sılajları. Şurada depolar var. Bunlar neymiş? Limon mu? Şimdi buraya Dost Mezat'a geldik. Yemek yedik. Burada taş ev vardı. Çok güzel bir ev yapmışlar. Oraya geldik. Yemek yedik. Şimdi etkinlik alanına geçiyoruz.
Kolye burada değil ki ya. Sen onu yanına aldın bence.
Almadım kız ben onun kolyeyi yanına. Çok güzeller maşallah. Böyle güzel kızlar. Bakalım birazdan satışa çıkacaklarmış. Açık arttırmayla. Acaba ne kadara satılacak? Açık arttırma olduğu için farklı fiyat oluyor. Başlangıç fiyatları falan da nasıl? Onları da birazdan sizlere de göstereyim, çekeyim.
Görüşürüz buralar.
Şimdi başlangıç fiyatı elli bin. dört yüz seksen beş kiloymuş bunlar ortalama. Ama işte bu başlangıç fiyatı arkadaşlar, açık arttırmayla satılacağı için bayağı yükselir bunların fiyatları. Bu fiyata vermek çok imkansız yani. Bu fiyata alınsa çok çok iyi böyle toplarsın da. Acaba kaç aylık gebe ki? Yazıyor mu? Yazmıyor gebelikleri. Şunlar biraz daha yakınlamış gibi böyle.
Şöyle.
Olmaz, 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 olmaz. Kesinlikle olmaz.
Başlangıç fiyatları çok çok uygun. Yani ama kaça satılacağını gerçekten şu an çok merak ediyorum. Birazdan satış başlayacak. elli bin lira çok iyi bir fiyat yani, gebe oldukları halde. Güzel bir fiyat, bakalım.
Ama çoğunluk yani anguslar var. Şu ortada Holsteinler ile simenteller de var ama çoğunluk angus. Ama güzel kilolar maşallah, güzel etliler. Bu arada burası ari işletmeden getirilen hayvanlar arkadaşlar. Etraftan toplatıp getirilen hayvanlar değil. O da ayrı güzel bir şey. Buzağlar yirmi beş.
yirmi beş mi?
Aynen.
yüz sekiz.
yüz
Bunlar yirmi beşten atacaklar.
yirmi beşten başlıyormuş.
Fiyat fiyatlar artık bunlar elliye melliye satılıyor.
Şimdi diğer çiftlik e, bölümüne geçeceğiz de.
Sen video çekiyorsun.
Ama koyarlar mı bizi bilmiyoruz ya içeri.
Sen gitme oraya.
Gel gel, bir şey olmaz.
Gel gel, bir şey olmaz.
Buzağlar dışarı çıkmış. <laughs> Cimcimeler. Bunların galiba yemleme saati mi ne gelmişler buraya. Aslan parçaları.
Oğlum başımıza bir işle gelir de bu.
Anam yeni doğmuş burada. <laughs> Karşıda bak.
Aha şu da. Şu da. Aha şurada.
Ana. Yeni doğmuşlar bunlar. Yavrularım. Ananız kim sizi? Bu he bu doğurmuş. Maşallah size. Burada doğmuşlar. Şuralarda da var. Yatmışlar gübrenin üstüne. Maşallah.
Yapacağım ya. Nasıl?
Burası kapalı.
Ha, onu lazım.
Şu an burada kaç tane hayvan var abi?
Akşama kadar. Nerede?
Burada.
Sağda bu bölümde mi?
Yok, toplam yani. Ortalama.
Çift değil mi?
Evet.
on bine yakın sekiz. on bin. Ya değişiyor buzağlarla falan böyle.
Evet, maşallah. Bu kaç metreküp?
otuz iki.
otuz iki.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu güzel günde bizlerle beraber olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz efendim. Biz bir yola çıkarken iki büyük ilkemiz vardı. Birinci ilkemiz hem üreticinin hem tüketicinin hem de bu işten ticaret yaparak para kazananın bizzat buraya gelip burada fiyatı kendi belirlemesiydi. Bunu başarıyla yaptık. Bugün görüyoruz tribünlerimiz hınca hınç dolu. Sizleri burada gördüğümüz için çok mutluyuz. yüz yirmi geldi. yüz yirmi beş geldi. yüz otuz geldi. yüz otuz beş geldi elli üç numarada. yüz kırk geldi. yüz kırk durumu ileri gebe bu hayvanların şu anda canlı ağırlıkları beş yüz kilo civarında ortalama. Bu hayvanları elli bin liradan mezata sunuyorum efendim. elli bin liracıya elliyi gördüm, elli beşi gördüm, altmışı gördüm, altmış beşi gördüm, yetmişi gördüm. Hayvanımız beş yüz yetmiş yedi kilo canlı ağırlığa sahip. Bu hayvanımız birinciye gebe efendim. Ya.
Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
seksen beş bin liraya arıyorum. seksen bin lirada bu hayvanlar.
Çiçeklendik kadınlar olarak.
seksen bir arıyorum efendim. seksen bir geldi efendim. seksen bir geldi efendim. seksen iki arıyorum. seksen bir, seksen bir numaralı beyefendi de. otuz bir numaralı padoğumuzu satıyoruz. yirmi üç numarada geldi. altmış sekiz bin lira geldi bu hayvanlara. altmış dokuzu arıyorum şu an. altmış dokuz geldi. yetmişi arıyorum. yetmişi arıyorum efendim. altmış dokuz geldi elli iki numaralı hanımefendi de. yetmiş geldi yetmiş dokuz numarada. yetmiş geldi yetmiş dokuz numarada. Bu hayvanları yetmiş bir bin lira yoksa üst üste yetmişer bin liradan yetmiş dokuz numaralı beyefendiye satıyorum, satıyorum, sattım. Hayırlı uğurlu olsun. yetmiş dokuz numaralı beyefendiye yetmiş bin liraya hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu arada çok kıymetli büyüğüm Cem Derinalp bugün bizlerle beraber, kendisine merhaba diyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. otuz altı numaralı padoğumuz satışta. Bu hayvanlarımız Angus dişi buzağı. Bu hayvanlar ortalama beş aylık civarında efendim. üç aylık hayvanlar da var içerisinde, altı aylık hayvanlar da var. Ortalama dört aylık diyebiliriz. Bu hayvanların ortalama canlı ağırlığı yüz beş kilo civarında efendim. Bu hayvanları bu güzel günde yirmi beş bin liradan satışa sunuyorum efendim. yirmi beş bin liradan. yirmi beşi arıyorum. yirmi beşi gördüm yüz onda. otuzu arıyorum efendim bu hayvanları. otuzu gördüm efendim. otuz beşi arıyorum efendim. otuz beş geldi efendim. kırkı arıyorum bu hayvanlara. Üst üste kırkar bin liraya arıyorum bu hayvanlara. otuz altı bin liraya arıyorum efendim. otuz altı bin lira geldi efendim. otuz yediyi arıyorum efendim bu hayvanlar için. otuz yedi geldi efendim. otuz sekizi arıyorum. otuz sekizi arıyorum. otuz yedi geldi efendim yirmi dokuz numarada. otuz sekiz bin liraya arıyorum. otuz sekiz bin lira geldi efendim. otuz dokuz bin liraya arıyorum. Bu hayvanlar için otuz dokuz bin liraya arıyorum. otuz sekiz bin liraya kırk dokuz numaralı hanımefendiye satıyorum. Satıyorum. otuz dokuz bin lira geldi efendim. kırk arıyorum bu hayvanlara. Üst üste kırk bin liraya arıyorum. otuz dokuz bin lirada Hatay'da otuz bir numarada. Bu hayvanları kırk bin lira yoksa otuz dokuz bin liraya otuz bir numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. kırkı gördü on numarada. kırk bin lira. kırk bir arıyorum efendim. kırk bir bin liraya arıyorum bu hayvanlar için. kırk bir bin lira yoksa kırk bin liraya on numaralı beyefendiye üst üste kırkar bin liraya satıyorum. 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 Sattım. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet, bir programın daha sonuna geldik arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir programda açık arttırmayla hayvanlar gerçekten hepsi çok çok kaliteli hayvanlar. Zaten sizler de gördünüz. Fiyatları da çok kaliteli oldu, güzel oldu. Alanlara hayırlı olsun. Biz alamadık tabii. Yani biz almak için gelmemiştik. Sadece bu ortamı ve hayvanların yetmiş binden elli binden başlayıp nerelere kadar çıkıp satıldığını merak ederek geldik davet üzerine. Güzel bir programdı. Umarım böyle programların devamı gelir. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.